Selam arkadaşlar. Merhaba dostlar. Bugün neredeyiz? Bugün yine enteresan bir yerdeyiz. Şöyle değişik bir yerimiz var. Bakalım buralarda neler var. Burada açık bir kaya mezarı var dostlar. Şimdi ona girip bakacağız. Böyle adım adım gidelim. İçinde bir şeyler olursa çıksın diye. Şöyle müthiş bir yerimiz var. Şöyle her tarafını ayrıntısıyla mı görün. Şurada bir giriş var. Ona doğru gidelim bakalım. Şöyle bir giriş gözüküyor. Eski günlerde kalan bir tane kaya mezarı sanırım arkadaşlar. Hemen şu girişinde de değişik bir figür gibi bir şey var. Buna bir bakalım. Şöyle içine doğru bir girelim bakalım. Tabii içine yavaş yavaş girmemiz lazım ki burada değişik hayvanlar da olabilir dostlar. Evet, şöyle bir görüntüsü var. İçi gerçekten süper. Şöyle duvarları siyah siyah. Buraları tabii insanlar elden geçirmiş zamanla. Ama müthiş bir görüntüsü var. Şöyle değişik bir yer, biraz da karanlık.
Şöyle bir aşağı doğru bir kazma yapmışlar sanırım arkadaşlar. Evet, şuradan içini gördükten sonra şurada dışarı çıkmaya çalışalım bakalım. Çok eski tarihi güzel bir yer. Güzel bir mağara. Böyle tavanlara, duvarlara baktığı zaman simsiyah yerler var. Bu gibi yerler e, tılsımlı gibi diye anılıyor arkadaşlar. Şu dipte bir yer var, ona bir bakalım. Evet. Buradan da çıkalım dostlar. Şunu da şöyle değişik değişik de yerler var. Şuradan bir çıkmaya çalışalım bakalım. Gidecek yer var mı? Nereye kadar gidebiliriz bu yeşillikten? Şöyle yukarı doğru çıkalım bakalım. Burası da kaya mezarımızın arka tarafı. Hemen karşıda bir yer daha var. Oo, buralar bir daha değişik. Şurada devasa bir mağara var gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle değişik bir yerimiz daha var. Oo, burası bayağı geniş. Şuraya görüyor musunuz arkadaşlar? Devasa bir yer. Bunlar hep eski insanların barınaklarıydı. Oturdukları yerler, kendine dizayn ettikleri yerler tabi. Yıllar önce kullandıkları yerler. Çıkalım bakalım bir üstte daha. Bu çok güzel çiçekler yetişmiş.
Hemen şurada bir yer daha var. Ona bir bakalım. Burası çok değişik bir giriş var. Yer altına doğru değişik bir giriş var. Evet, şöyle biraz daha çıkmaya çalışalım. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Gerçekten de eski insanların durduğu yerlere benziyor. Hemen şu kayanın üstünde bir oyma var. Oymaya bir bakalım. Şöyle değişik bir kaya mezar oyması gözüküyor dostlar. Hemen şu kaya mezarımızın üstü. Evet, oradan da çıkalım.
Müthiş bir yer. Şurada bir oda gibi bir yer var. Bakın şöyle net gözüküyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.